Yeşil çay mı, siyah çay mı yoksa son dönemlerde gençler arasında oldukça popüler olan matcha çayı mı? Üçü de Camellia sinensis adı verilen bitkiden geliyor. Ancak farklı şekillerde işlendikleri için formları değişiyor ve tüketildikten sonra vücuttaki etkileri de tamamen farklı hale geliyor. Yeşil çay toplanır toplanmaz buhar işlemine tabi tutulur ve kavrulur. Böylece yapraklarının oksitlenmesi önlenir. Demlendiğinde de rengi açıktır, tadı hafiftir ve işin doğrusu bizim damak zevkimize pek uymaz. Siyah çay işlendikten sonra tamamen oksidasyona uğrar. Yapraklar kararır ve koyu kehribar renge bürünür. Ancak hepimiz tadına bayılırız. Maça elde etmek için hasattan üç dört hafta önce çay ağaçlarının üzeri örtülüp gölgede büyümeye zorlanır. Bu bitkiyi strese sokarak süper dozlarda antioksidan kateşinlerin, klorofil ve L-teanin amino asidinin yapraklarda birikmesine neden olur. Bunda da hasat sonrası yeşil çay gibi yapraklar buharlanır, kurutulur. Ancak son işlem olarak kuru yapraklar öğütülerek yüzde yüz toz haline getirilir. Demleme ve süzme yapılmadığı için yaprağın tamamını içerek tüketirsiniz.